Doğu Akdeniz'de haksızlığı ve hukuksuzluğu açıkça ortada olan girişimlere karşı hamleler geliştirirken tehdit derecesine varan engelleme çabalarına maruz kaldık. Kafkasya'da kendi topraklarını savunan Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanında yer aldığımız için suçlandık. İşte şimdi duyuyorum. Bazı Amerikalılar çıkıyor, İlham kardeşimi arıyor ve diyor ki biz sizin yanında kimin yer aldığını biliyoruz. Erdoğan var. Türkiye var. E biz Türkiye'ye de yeri gelirse yaptırım uygularız. Ya sen kimle dans ettiğinin farkında değilsin ya. Yaptırımın neyse geç kalma yap. Biz sizden F otuz beş için adım attık. Paramızı ödedik. Siz F otuz beşlerimizi vermediniz. Vermiyorsunuz. Ve bizi tehdit ettiniz. S dört yüzleri Rusya'ya geri gönderin dediniz. Ya biz kabile devleti değiliz. Biz Türkiye'yiz, Türkiye.